Merhaba arkadaşlar, matematik sınavına hoş geldiniz. Bu test daha hızlı öğrenmenizi sağlayacak. Hazırsan başlayalım. üç, iki, bir, başla. dört kere üç, on iki. dört kere iki, sekiz. altı kere dört, yirmi dört. dört kere bir, dört. yedi kere dört, yirmi sekiz. dört kere dokuz, otuz altı. dört kere dört, on altı. sıfır kere dört, sıfır. dört kere beş, yirmi. sekiz kere dört, otuz iki. on kere dört, kırk. dört ile hangi sayıyı çarparsak otuz iki eder? sekiz. dört ile hangi sayıyı çarparsak sıfır eder? sıfır. dört ile hangi sayıyı çarparsak on altı eder? dört. dört ile hangi sayıyı çarparsak otuz altı eder? dokuz. dört ile hangi sayıyı çarparsak on iki eder?
üç. dört ile hangi sayıyı çarparsak sekiz eder? iki. dört ile hangi sayıyı çarparsak yirmi dört eder? altı. dört ile hangi sayıyı çarparsak kırk eder? on. dört ile hangi sayıyı çarparsak yirmi eder? beş. dört ile hangi sayıyı çarparsak otuz altı eder? dokuz. dört ile hangi sayıyı çarparsak on altı eder? dört. dört ile hangi sayıyı çarparsak sekiz eder? iki. dört ile hangi sayıyı çarparsak yirmi eder? beş. dört ile hangi sayıyı çarparsak sıfır eder? sıfır. dört ile hangi sayıyı çarparsak otuz iki eder? sekiz. dört ile hangi sayıyı çarparsak dört eder? bir. dört ile hangi sayıyı çarparsak on iki eder? üç. dört ile hangi sayıyı çarparsak yirmi dört eder? altı. dört ile hangi sayıyı çarparsak yirmi sekiz eder? yedi. dört ile hangi sayıyı çarparsak yirmi eder? beş. dört ile hangi sayıyı çarparsak kırk eder? on. Tebrikler, sınavı tamamladın. Bir sonraki derste görüşürüz.